Afyon grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 10 hedefine doğru giden süreci devam ettirmiş ve yeni zirve oluşumunu meydana getirmiş gördüğünüz gibi. Fakat endeksteki düzeltmeyle beraber de bir geri çekilme yaşamış. Tabii önemli olan şablon durumunda yarı yarıya stop noktası olarak geri çekilmelerdeki 7.55 bölgesi ve kesin stop noktası olan 685 bölgesinin altına düşüşleri oluşturmaması. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece de yukarıda 10 hedefini gerçekleştirme ihtimalini sürdüren görüntü devam ediyor. Tabii bu bölümde şu andaki direnç noktası olarak da takip edeceğimiz bölge 9.05 bölgesi. 9.05 üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturduktan sonra 10 hedefini rahatlıkla gerçekleştirip daha üst bölgelerdeki 11.25, 11.50 bölgesine kadar da yükselişleri oluşturabilir gözüküyor. Bobet grafiğinde şablon durumumuzda şu bölgedeki 17.50 hedefimiz vardı ve 17.50 hedefini test etmişti. 17.50 hedefini test ettikten sonra üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturabilirse 20 hedefini belirlemiştik ve tabii gördüğünüz gibi geri çekilme yaşayarak kanal bölgesine kadar bir düzeltme durumunu oluşturmuş. O bölgenin altına geçiş yapmadan da tekrar tepkisel hareketi oluşturmuş. Bu şablon bölgesi içerisinde güç kazanma hareketlerini devam ettirerek yatay bir süreçte oluşturabilir gözüküyor. Burada güç kazanma hareketlerini sürdürdüğü sürece de tekrar yukarı tepkisel hareketleri verip 17.50 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra 20 hedefini gerçekleştirip daha üst bölgelere doğru yükselişlerini devam ettirebilir. Şayet tekrar geri çekilme ve düzeltme durumlarında güç kazanma hareketleri oluşursa da şu bölgedeki destek noktası olan 14.95'in altına geçişlerden sonra 13.95 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirledik. 12.25 bölgesi de kesin stop noktası olarak mutlaka takip edeceğimiz en önemli destek noktamız. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarıda 20 hedefini rahatlıkla gerçekleştirebilir.
Batı Söke grafiğimizde şablon durumumuzda alt hedefimiz vardı. Alt hedefini gerçekleştirmiş fakat üzerinde kalıcı kapanışları oluşturamadığı için halen daha alt hedefi süreçte devam eden yakın hedef bölgemiz. Üzerinde kalıcı kapanışları oluşturursa tabii ki üst bölgelerde şablon bölgesinin, kanal bölgesinin üst noktası olan 7.25'e doğru olan yükselişleri oluşturabilir. Bunu oluşturabilmesi için de öncelikle alt üzerinde kalıcı kapanışları ve şablon bölgesinin üst noktası olan 6.50 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturması gerekiyor. Bu kapanışları gerçekleştirebilirse tabii ki yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini meydana getirebilecek. Geri çekilmelerde güç kazanma bölgesi olarak takip edeceğimiz birinci destek noktamız yarı yarıya stop bölgesi 5.20. Şayet aşağıya düzeltme durumları devam ederse de 4.75 bölgesi kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktalarımız. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişi kanal boyunca devam ettirme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Çim beton grafiğimizde şablon durumumuzda bu bölgede 500 hedefimiz vardı ve üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 600 hedefini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi bu haftada 600 hedefini gerçekleştirerek yeni bir zirve oluşumuyla haftayı kapatmış olsa da tekrar geri çekilme ve 500 bölgemizde önceki yarı yarıya stop noktası olarak belirlediğimiz 525 bölgesine yakın bir kapanış oluşturmuş. Bu bölgede tekrar 600 üzerinde kalıcı kapanışları oluşturabilirse yukarı yükselişleri devam ettirmek için tekrar bu bölgede güç kazanma hareketlerini devam ettirerek şu şablon bölgemizin içerisinde süreci devam ettirebilir gözüküyor. Öncelikle tabii ki 500 bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükseliş devam ettirme ihtimali kanalın içerisinde süren süreçte daha yüksek oluşturabilir ve 600 üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da üst bölgedeki kanal bölgesinin üstü 700 hedefine doğru olan süreci oluşturacak bir durum meydana gelecektir. O yüzden bu bölgedeki en önemli durum yarı yarıya stop bölgemiz olan 525 bölgesinin altına geçişlerin olup olmayacağı. Şayet öyle bir durum oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren görüntü oluşmuş durumda.
Göltaş grafiğinde şablon durumumuzda 150 hedefimiz vardı. Şu bölgede yaklaştı, tekrar bir tepkisel hareketle yaklaşan bir durum sergilese de bu hafta için endeksteki düzeltme durumundan etkilenerek güç kazanma hareketlerinde belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası olan 130 bölgesine kadar bir düzeltme durumu ve burada gördüğünüz gibi de kanal bölgesini test eden bir durum oluşturmuş. Tabi tekrar 130 bölgesi yarı yarıya stop bölgemizin üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışları oluşturamadığı sürece de düzeltme durumlarını devam ettirerek alt bölgelere doğru derinleşen bir düzeltme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden bu durumda 130 üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturmadığı sürece şu bölgedeki ikinci destek noktası olarak takip edeceğimiz en önemli bölge 118 bölgesi olarak gözüküyor. 118 bölgesinin altına geçişlerde kesin stop noktamız olan 110 bölgesine kadar bir düzeltme durumu oluşacağından dolayı o bölgelerin altına geçişlerde de kesin stop olarak mutlaka değerlendirmemiz gerekecek. Daha derin ve sert düzeltmelere karşı tedbirli olmak için. 130 bölgesinin üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları oluşturursa da şuradaki direnç noktası olan 140 bölgesi önem kazanacak. 140 bölgesi geçip üzerinde kalıcı kapanışlar meydana gelirse 150 ve daha üst bölgelerdeki 175 bölgesine kadar da yükselişleri yapmak isteyen bir görüntü oluşturacak. Nur Çimento grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 125 hedefimiz vardı. 125 hedefine giden süreç içerisinde belirlediğimiz şablon durumunda 110 bölgesi güç kazanma hareketlerinde yarı yarıya stop bölgesi ve 96-80 bölgesi de kesin stop noktası olarak belirledik. Gördüğünüz gibi bu hafta yatay bir şekilde şu şablon bölgemizin direncine takılı kalmış gördüğünüz gibi o bölgenin üzerine geçiş sağlayamamış ve tabii geçiş sağlayamadığı için de bu bölgede tekrar geri çekilme ve şablon bölgesinin içerisinde yapacağı hareketlerle güç kazanma hareketlerini oluşturduktan sonra yukarı yükselişleri devam eden şablon durumu için üst bölgelerdeki üst bölgeleri test etme ihtimalini artıran bir şablon durumu oluşturabilir. 125 hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa kanal bölgesinin üst noktasına geçeceğinden dolayı 150 hedefine doğru giden süreci oluşturan bir şablon durumu gerçekleşebilir. O yüzden bu bölgedeki öncelikli olarak destek bölgesi olan çalışan bölge 116 bölgesi. 116'nın altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor.